Burhaniye Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü tarafından yürütülen Taziye Ziyaretleri projesi devam ediyor. Burhaniye Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü bünyesindeki Tabiplik, Evde Sağlık, Hoş Geldin Bebek, Cenaze Hizmetleri, Taziye Ziyaretleri, Yalnız Değilsiniz, Diyetisyen gibi hizmetleriyle vatandaşlara ulaşan Burhaniye Belediyesi, taziye ziyaretleriyle de vatandaşların acısını paylaşıyor. Vefat etmiş olan vatandaşların evlerine taziye ziyaretine giden Burhaniye Belediyesi, ziyarete gidilen evlere çay, şeker, kahve ve kolonyadan oluşan hediye paketi götürerek, acılı ailelere başsağlığı dileyip, sorunları ve istekleri ile ilgilenerek bir dost eli uzatıyor. Haftanın belli günlerinde listeye göre ziyaretlerini yapan görevli sağlık işleri personelleri, Başkan Ali Kemal Deveciler'in başsağlığı dileklerini iletip, belediye olarak her türlü sıkıntıda ve zorlukta yanlarında olduklarını da belirtiyorlar. Burhaniye Belediyesi adına taziye ziyaretlerine devam eden Sağlık İşleri Müdürü Barış Hakan, ailelerimizin en zor zamanda ve en acılı günlerinde sosyal belediyecilik anlayışına dayanarak süreç öncesi ve sonrası olmak üzere Burhaniye Belediyesi olarak acılı ailelerle yakından ilgilenerek üzüntülerini paylaşıyoruz, acılarına bir nebze de olsa ortak olmaya çalışıyoruz. Bu süreç dahilinde her zaman yanlarında olduklarını belirtip acılı ailelere başsağlığı, kalanlara uzun ömürler diliyoruz dedi.